Selamun Aleyküm kıymetli hemşerilerimiz. Efendim bu akşam yine e, çok değerli bir e, dostumuz var, arkadaşımız var, hemşerimiz var. E, ismiyle güzel, Amir Uçkun. Amir Uçkun kardeşimiz e, normalde otokurtarma kurtarma işi yapıyor. Sektörün öncülerinden. Efendim bizler e, üniversiteyle birlikte yaptığımız e, yüksek lisans e, projelerimiz arasında olan e, Aksaray Kalkınma Modeli isimli e, çalışmamızı kitap haline getirdik. Burada da e, her sektörden bir arkadaşımıza, girişimcimize yer verdik. Yani sektörün e, en başarılı girişimcisi diye. E, oto kurtarma alanında da Amir kardeşimi e, örnek girişimci olarak e, kitabımızda yer verdik. Allah kendisinden razı olsun. E, Amir kardeşimizin e, sektördeki işinin e, yanı sıra bir güzel çalışması da sektördeki arkadaşlarını bir araya getirip e, birlikte beraber e, bir e, dernek değil mi Amir kardeşim?
Evet.
Bir dernek, çatı de, dernek oluşturmaya da çalışıyorlar. E, bu yönü de bizim için çok anlamlı. Çünkü biz e, sektörlerin bir araya gelip bir sivil toplumu örgütü oluşturmasını istiyoruz. Efendim bizim bu çalışmamız e, AK KOBİ bir, yani Aksaray Küçük ve Orta Boy İşletmeler Birliği'nin çatısı altında yürütülüyor. E, biz e, girişimci, üretici insanlarımızın, kardeşlerimizin sürekli yanındayız. Bunların e, personeli, çalışması, finansı, resmi e, işlemleri, e, devletimizde, yerel yönetimimizde, merkezi hükümetimizde e, aradaki bir e, e, aracı diyelim yani. O şekilde pozisyonumuz var. Yani bizler her yönde e, işletmelerimizin, girişimcilerimizin yanındayız. E, o nedenle e, Amir kardeşimize e, gayretlerinden dolayı Aksaray'ımıza üretim, istihdam ve e, katma değer sağladıklarından dolayı çok teşekkür ederiz. Bizim çalışmamızın asıl özü, bu çalışmamızın asıl özü e, yeni girişimcilerin, yeni girişimcilerin e, böyle Amir kardeşimiz gibi başarılı e, işletmeler, iş insanlarına örnek olmasını sağlamak istiyoruz. Dolayısıyla e, teşekkür ederiz, e, buraya kadar geldiler. E, şimdi sözü inşallah Amir kardeşimize bırakalım ki kendisini tanıtsın.
Herkese hayırlı akşamlar. Ee, ismim Amir, soy ismim Uçkun. Aksaray'da doğma büyümeyim. bin dokuz yüz doksan doğumluyum. Ee, iki bin on altı yılından itibaren kendi işletmemin sahibiyim. Ee, son beş yıldır oto kurtarma işi yapıyorum. Aksaray'da elimden geldiğince bütün vatandaşlarımıza hizmet etmek için çabalıyoruz. Bu arada Yaşar Bey'e bana bu platformda yer ayırdığı için çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Ee, burada aynı zamanda bütün e, meslektaşlarımızın aynı sıkıntısını dile getirmek için buradayım. Yani e, devletimizden ve halkımızdan istediğimiz birkaç şey var. Özellikle hükümetten. Çünkü e, sesimizi duyurmak, duyurmak istiyoruz.
Evet.
E, biz normal şartta artık vasıflı bir mesleğimiz var. Vasıfsız değiliz. Asıl sıkıntımız bu.
Evet.
Çünkü insanların gözünde biz e, sıradan bir meslek halinde gözüküyoruz.
Evet.
Ama biz bunu kabul etmiyoruz arkadaşlar olarak. Çünkü bir dernek kurmak istiyoruz. Aynı şekilde bir plaka istiyoruz. Bu e, haksız rekabetin önüne geçmek istiyoruz. Böyle bir sıkıntımız var. İnşallah buradan da sesimizi duyurabilirsek devlete ve bütün yetkililere umarım tek temennimiz olur.
Efendim e, Amir kardeşimize, Amir Uçkun e, kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. E, bu genç yaşında e, ilimize üretim, istihdam ve e, katma değer olarak sağladığı faydadan dolayı hakikaten minnettarız. Çünkü e, devletlerin, milletlerin en büyük sorunu insanlarına iş bulması. Amir kardeşimiz bu genç yaşta kendi işini kurmuş, kendi istihdamını sağlamış ve belki de bünyesinde insanlar çalışıyor, çalıştıracak, ileride daha çok insanlar çalıştıracak. Kendisine tekrar teşekkür ediyoruz. Buraya kadar geldiler, bizi şereflendirdiler. Yusuf Başkanıma da çok teşekkür ediyorum programımızda konuk oldukları için. İnşallah bu çalışmalar daha da devam edecek. Bizler önce de belirttiğimiz gibi birlik olarak daima üreten, istihdam eden, ilimize faydalı olan işletmelerin, girişimcilerin yanındayız inşallah. Hayırlı akşamlar diliyoruz.